Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte bhop Pro oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. İnsan en efsane parkur oyunlardan bir tanesi. Önce isterseniz oyunumuza başlayalım. Parkur modlarından hangisini oynayalım? Şunu oynayalım. Bu arada arkadaşlar aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone ol işte unutmayın. Hop, gördüğünüz gibi <laughs> atladım. Oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Oyun aşırı eğlenceli. Bir dakika. Aa, sadece bu kadar hızlanabiliyorum. Vallahi oyun çok eğlenceli ya. Oyunu aşırı eğlenceli kılan şey şu parkurlar abi. Abi dur. Aa, dur dur dur, yapamadım. O tepeye zıplamam lazım değil mi? Oyunun sesini kısayım da telif yemeyelim. Arkadaki müzikten. Arkadaki müzik zaten çok hoş değil. Oh! Düşüyordum. Hop bakın karambitime. Böyle diye böyle müzik çalıyor. Ha! Has! Oğlum ne yapacağım ben burada? Karşı yere mi zıplayacağım ben anlamadım ki. Parkur devamı nerede? <laughs> Orada devamını tam bulamadım. Ah! Ah! Burada arkadaşlar otomatik zıplamayı çok seviyorum. Ben o yüzden otomatik zıplıyorum. Yani zıplama tuşuna basmıyorum. Şu an zıplama tuşuna basıyorum. Ama şimdi basmıyorum. Ay ve karşıya uçacakmışız. Hayır hayır, uçamadım uçamadım. Uçamadım uçamadım. Dur dur dur, geriye dön geriye dön geriye dön geriye dön. Geriye dön geriye dön geriye dön. İşte bu. Uçma konusunda ben bu kadar iyiyim arkadaşlar. Hayır. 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 Altıma ettim, düşüyordum. Bu parkuru sizinle beraber arkadaşlar bitirmek istiyorum. Ay, düştü. Adam düştü. Hayır. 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 Düşüyordum. Düşüyordum. Abi otomatik zıplamayı açar mısın? Heh, açık otomatik zıplama. Hayır. Evet arkadaşlar geldim. Reklamı atladım. Pıtı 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 pıtı. Oo. Atladım.
Bakın. Hoppa! Görüyor musunuz? Hayır hayır! Uçmayacağım, uçmayacağım. Şimdi değil, şimdi değil. Hazır değilim, hazır değilim, hazır değilim, hazır değilim. Hayır hayır, hazır değilim, hazır değilim. Dur abi. Dur abi, bir türlü uçamadım, uçamadım. Dur dur dur, geriye dönmem lazım. <laughs> Arkadaşlar, şu uçamıyorum. Allah bana yardım et. İşte bu. Uçtum. Vallahi billahi uçtum. Şöyle. Çok korktum, çok korktum. Otomatik, otomatik, işte bu. Otomatiği aç, otomatiği aç. Arkadaşlar. Hayır, hayır, en son burada düştüm. Burada bir daha hata yapamam. Hayır! Ben başka bir mod oynayacağım. Evet arkadaşlar, şu an ana menüye gidiyorum. Surf yapacağım. Surf. Aha geldik, vallahi geldik. Hızımı biraz arttırayım. Benim amacım şu an haritayı geçmetmek. Oho! Wow! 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 What the hell? Oh my God! Uçuyorum, uçuyorum. Vallahi billahi uçuyorum, uçuyorum. Uçtum, uçtum, uçtum. Vallahi billahi uçtum. Vallahi billahi uçtum. Şimdi ne yapacağız? Hu! Uçtum, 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 uçtum. Uç! Şimdi. Tamam. Basitti. Basitti, ilerleyelim şöyle. Tamam. Çok basitti. Bu tur gerçekten çok basitti. Gelin arkadaşlar, başka bir tane speedrun oynayalım. Pardon, surf. Allah! <laughs> Yanlışlıkla düştüm ya. Ya ne düşebilirim burada. Let's try again. Bak çok şey değil. Buradan böyle. Abi bu ne? Abi bu ne? Oh! Oh! Allah! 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 Oğlum çok uçtum, çok uçtum, çok uçtum, çok uçtum, çok uçtum. Oh, çok korktum valla. Aşırı fazla uçtum yanlışlıkla. Hop girdik. Abi şimdi buraya geldim. Ne oluyor şu an? Kafam karıştı. Allah bula oldu kafam. Hayır. Hayır. Oh, oh, şansıma bakın. Şansıma bakın. Çok şanslıyım. Hadi oraya oturtabilir miyim? Şöyle. Tamam, oturttum.
Abi hayır ya. Çok yaklaşmıştım. Tamam, bu kolay, bu kolay, bu kolay. Kolay kolay, ben bunu yapacağım. Evet, şimdi geri geldim. Woohoo! Geçebiliriz. What? Burada ben oradaki yukarıya geçeceğiz sanıyordum da karşıda yer varmış. Hayır. Oh, geçtim. Geçtim geçtim. Çok korktum geçemeyeceğim diye. Hop uçalım. Abi çok uçtuk. Çok uçtuk. Çok uçmadık mı? Çok uçmadık. Çok uçmadık mı? Vallahi biraz uçtuk. Bayağı, bayağı fazla uçtuk hem de. Böyle yerlere de çok uçunca çok sıkıntı oluyor ya. Böyle yerlere de çok uçmamak, çok fazla uçmamak lazım. Yoksa bu düşeriz arkadaşlar. Şöyle az bir şey yukarıdan, tamam. Bak burada biraz fazla uçabilirim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Düşüyorum. Düşüyorum. Aa! Aa! Oraya düşebilirdim. Vallahi bile oraya düşebilirdim. Oraya düşebilirdim arkadaşlar. Bu sefer düşerken falan etrafıma bakacağım. Niye bunlar düşüyor oğlum? Uçuyoruz, uçuyoruz ve çat diye girdik. Buralar çok kolay. Buraları böyle böyle zikzak zikzak yaparak, bir sağ sol sağ sol yaparak şöyle geçebiliriz. Şöyle de bir uçabiliriz. Sonracığıma hop baley tak. Hop baley, birisi böyle, diğeri böyle. Gerçekten sörf yapmak aşırı eğlenceli. Şöyle. Bence bu sefer gittik. Vallahi gittik. Wow, bayağı fazla olmuş hatta. Uuu. Uuu. Abi en son biz burada takıldık ve şu an yapıyoruz. Yapıyoruz. Arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar yapıyoruz. Vallahi billahi yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapıyoruz ve yaptık. Burayı da yaptık. Oğlum yeter. Vallahi billahi bitmiyor sörf. Vallahi billahi bitmiyor. Ama buradan sonra nereye atlayacağım? O buraya. Atladım. Artık bitsin lütfen. Aha bitiş, bitiş, bitişi gördüm. Bitişi gördüm. Bitiş. Ben kendimi bitirdim sayıyorum. <clears throat> Ben kendimi bitirdim sayıyorum arkadaşlar. Çünkü yani en sona geldik yani artık yani. Bundan sonra bitirdim bitirmedim ne anlamı var Allah aşkına. Wow, biraz hızlı bir surf, hızlı bir surf. Abi çok hızlı bir surf bu. Uhu, oğlum çok garip lan, bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Abi bu ne?
Jump turn. Oh. Oha. Geldim. O bitişi gördüm. O bitiş o kadar yakındaysa ben bitirdim oğlum onu. Çok kolay. Tam tam. Tam anlayamadım. O yüzden şimdi tekrardan yapacağız. Çok kolay arkadaşlar. Aşırı kolay. Şu anda öğrendim. Buraya geliyoruz. Buradan böyle yapıyoruz. Buranın tepesine çıkıyoruz. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Hayır. Uuu. Şöyle. Jump. Oo, bitiyor mu? Abicim neden? Neden? Neden oraya takılıyorsun? Neden? Hep orada düşüyorum ya. Hep oradan düşüyorum. Şöyle geliyoruz. Şuradan uçuyoruz. Sonra şuradan şöyle geliyoruz. Bir dakika lan. Oo, hop. Aa, uf, bayağı uçtum arkadaşlar. Burada biraz yavaşlayacağım. Lan. Lan. Lan, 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 lan. Dümdüz. Dümdüz. Ya abicim. Ne yapıyorsun ya? Zıpla. Zıpla. Heh. Tövbe estağfurullah. Valla benim bu Bhop Pro karakteri kafayı yedi. Hayır. Hayır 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 hayır. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Vallahi billahi buna izin veremem. Şu an geri dönerim. Vallahi bak billahi böyle yaparım. Oha çok uçtum. Ve çat. Bitir. Bitir. Bitir lan. Heh, bitirdim. Bu hemen ana menü. Evet. Ana menüye dönüyoruz. Birazcık arkadaşlar şey yapalım mı? Speedrun. Yapalım yapalım. Yine sizinle beraber biraz speedrun yapalım. Evet. Bu speedrun'ı çok seviyorum. Woohoo! Uçuyorum, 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 uçuyorum. Oh my god. Woohoo! Woohoo! Çok eğlenceli. Bak arkadaşlar direkt ben böyle uçuyorum. Ne gerek var o kadar parkur yapmaya yani. Böyle uçacaksınız. Allah belanı. Zıplayacak sandım ya. Zıplasaydı yapacaktım orayı ya. Zıplayacak sandım ya. Neden zıplamıyorsun? Karakter beni de böyle şey yapıyorsun. Kameramı sallayayım da hızım artsın. <coughs> Wee, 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 ooh, ooh, wee, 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 wee. O sır.
Allah zar zor uçtuk arkadaşlar. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Ah! Korktum. Çok korktum. <clears throat> Şöyle uçalım. Oh, bitiriyoruz ve bitti. Geliyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar, bundan da çıkalım. Şimdi size birazcık güzel bir speedrun açmam istiyorum. Moon Knight. Moon Knight. Aa, bu ilk baştaki speedrun. Evet oğlum, bu ilk baştaki speedrun. Ne gerek var oğlum bunu oynamaya? Sadece böyle Allah. Aa, aa, aa. Kasıyor kasıyor kasıyor. Çık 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 çık. Çık, kasıyor kasıyor kasıyor. Çok pis kastı. Çok pis kastı. Başka bir tanesine girmek istiyorum. Blocks. Bu ne lan? Biraz hızıma yerini şöyle yapayım. Hız, hız arttır, hız arttır, hız arttır. Woo! Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika abicim. Bir dakika. Oo, çok hızlı. Abi bu zor. Bir zor. Vallahi billahi zor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ananı. Aa. Hayır. Korktum. Çok korktum öleceğim diye. Oğlum zıplasana, otomatik zıplasana. Deli etti adamı ya. Zıplamıyor. Deli etti adamı 2 saniyede. Oha. Bir ne oluyor? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ona hızlı bitirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Retro Run. Benim en sevdiğim ya. Buna var ya bayılırım, bayılır. Buna var ya bayılırım. Çok severim ben bunu. Bunu gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum. Hop. Allah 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 Allah. Çok seviyorum var ya, hızlı geçiyorum bunu. Buna bayılırım bak. Portala böyle kafa atıyorum. Diğer portala kafa atıyorum. Kafam karıştı biraz orada mavi portalı görmeyince. Korktum bir anda ben nereye gideceğim lan diye. Bitti. Hop çat. Gördüğünüz gibi 33 saniyede. Bazen 12 saniyede bitiriyorlar. Manyak gibiler yemin ediyorum. Neyse. Bundan çıkalım. Bu zaten en kolaydı yani. Retro Run en kolayı. Bu Stray. Stray'i çok merak ediyorum. Bunu ben hatırlıyor muyum? Hatırlamıyor muyum? Benim tam kafamda da değil yani hatırlayıp hatırlamadığım. Allah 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 Allah.
Korkuyorum. <laughs> Dur öleceğim diye. Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Bu çok zor. Bu çok zor. Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlamaz olur muyum? Bu çok zor var ya. Ben buna ne kanser geçiriyorum var ya. Üf üf. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Oo çok zor. Hop. Hayır. Oh. İstanbul'da burası hız kazalım. Hayır. Tamam tamam tamam. Yaptık yaptık yaptık. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Hayır hayır hayır. Düşmek istemiyorum. Oo, çok küçük. Çok küçük. Çok küçük. Çok küçük. Çok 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 korktum. Hem çok korktum hem de çok küçüktü bunlar. Ay! Uy! Uy! Tek tek geçersim. Tek tek geçeceğim. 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 Hayır, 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 hayır. Tek tek geçeceğim. Tek tek geçeceğim. Vallahi billahi tek tek geçeceğim. Hayır, hayır. Tek tek geçmem lazım. Tek tek geçmem lazım. Tek tek geç. Oh, geldim, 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 geldim. Vallahi billahi geldim. İşte bu. Arkadaşlar vallahi çok zorlandım ama çok eğlenceliydi ya. Aşırı eğlenceliydi. Şimdi bu arada arkadaşlar Karmamen diye bir kanal var. O benim arkadaşımın kanalı. Ona abone olmayı unutmayın. Gerçekten o kanalda takip edebilirsiniz. Çok güzel videoları var. Minecraft videoları çekiyor. FNAF videoları çekiyor. Tamam. Oo, abi benim hızım yok ki ama. Benim hızım yok. Oo, ben maviyim. Ben maviyi daha çok severim. Bu kadar mıydı? Oğlum kolaymış ya. Çok kolay. Hemen Skyland. Bunu çok severim var ya, buna bayılırım. Oo, flash gibi oldum. Ne ayos. Oğlum var ya, bu CSGO'da parkur yapmak gibi bir şey yani. Yani CSGO yani bildiğimiz CSGO abicim. CSGO'da parkur yapıyorum yani. Bu CSGO yani. Yani bunu bir savaş haline getirseniz CSGO gibi yapar adamlar. Çünkü CSGO'nun parkur hali gibi bir şey. Color Run. Arkadaşlar bu Color Run ve bir tane de oynadığımızdan sonra bitirelim artık, yeter. 17 dakika oldu yani, sıkılırım. Hatta dur, bunu oynadıktan sonra bitirelim. Çünkü <laughs> çok eğlenceli oyun vallahi billahi. Siz de oyunu indirebilirsiniz. Gerçekten oyun çok eğlenceli. Arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Cidden çok eğlenceli ya vallahi billahi. Şöyle kamera. Bu arada uy. Hop. Burada ben çok zorlanıyordum eskiden. Ama şimdi bakın gördüğünüz gibi. Basit, basit, basit. Göründüğü gibi değilmiş.
Kafa kameramı sallaya sallaya şöyle hızımı bir fullleyeyim. Ha tamam, çok güzel. O E Z Z A Y S Hadi. Woohoo! Hayır! Ulan bak yine düştüm. Yeter artık. Vallahi billahi düşmek istemiyorum. Abi ne biçim hızım arttı. Ne biçim abi ya, hızım arttır. Önümü göremiyorum. Hızımı arttıracağım diye önümü göremiyorum arkadaşlar. Bakın. Bak. Ağzına ağzına. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu. Burayı yaptık. Burada bak. Burada böyle. Burada böyle. Böyle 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 böyle. Sen. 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 Oha direkt uçtum. Hı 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 hı. Ya abi orası çok zor ama. Gerçekten çok zor. Aşırı zor orası ya. Vallahi billahi çok zor ya. Oo işte bu be. Benim istediğim. Ya benim istediğim bu değil ki. Yavaşlamak istemiyorum. O tarafta çok işime yarayacak hız. O tarafta hız çok işime yarıyor. Heh böyle böyle. Burası çok kolay. Burası böyle abi. Tamam bitti. Fıs. Fıs. Oha. Ne biçim uçtum. Kapıya gir. Kapıya, kapıya, kapıya. Heh, bak burada biraz yavaşlanacağız arkadaşlar. Burada biraz yavaş. Burada yavaş abicim yavaş. Ya hıza ne gerek var ya, hıza ne gerek var ya. Burada yavaş olacağız arkadaşlar. Burada yavaş. Mümkünce yavaş. Çünkü burada hızlı davranırsak ölüyoruz. Şimdi hızlı davranma, hızlı davranma, hızlı davranma, hızlı davranma, hızlı davranma, hızlı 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 davranma, hızlı davranma, hızlı davranma. Oh my god. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir video oldu. Uzun zamandır video atamamamın sebebi hem hafta sonu atacağım demiştim ama çok hastaydım arkadaşlar. O yüzden atamadım. Gördüğünüz gibi okul yüzünden ve hafta sonu hasta olmamın yüzünden video atamadım. Ama en azından bugün video atmaya çalıştım. Yarın da video atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Arka kankamın kanalına bakabilirsiniz. Şurada bak. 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 Tam bu ismi bak. Karma Man. Bakın bunu aratırsanız YouTube'da böyle çöp adamlı bir resim çıkacak. Ona şey yaparsanız sevinirim. Ben açıklama kısmına koyabilirsem koyacağım kanalı. Açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Koyabilirsem koyacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.